Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir videoyla devam ediyoruz. Önümde gördüğünüz bu tarot destesini birazdan sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olan arkadaşlarımız için karıştırıp açacağım. on beş otuz Ocak arasına özel ilişki açılımı oluşturacağım efendim. Önce partnerinizin duygu durumuna, daha sonra sizin duygu durumunuza bakacağız. Şimdi sizlerden istediğim herkesin hem partnerine hem de şöyle bir kartlarıma konsantre olması. Ee, bakalım on beş otuz Ocak için partnerinizle alakalı kartlar bize nasıl bir rehberlik sunacak sevgili koçlar. Kartlarımı ben karıştırıyorum. Bu arada evliyseniz ya da bir sevgiliniz varsa ya da bir flörtünüz varsa lütfen bu videoyu izleyip dinleyin. Çünkü bu video ilişkisi olanlara özel, bu hatırlatmayı yapmış olalım. Evet, şimdi hazırsanız partner duygu durumu için kartlarımı çekmeye başladım. Bakalım on beş otuz Ocak arasına özel partnerle ilgili nasıl bir rehberlik sunacak kartlarımız. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken Instagram adresimden ya da WhatsApp hattımdan bana ulaşmak. Her ikisi de videonun açıklama kısmında ekli efendim. Oradan bana ulaşarak kendiniz için, kendi ilişkiniz için birebir kişisel danışmanlık da alabilirsiniz. Şimdi partnere gelecek olursak. Partnerde bir hani genel olarak açıkçası söylemek gerekirse, tabii şimdi sizi telaşlandırmak, korkutmak da istemem ama bir böyle e, gitme, vazgeçme e, eylemi maalesef ki görünüyor. Ama e, yapabileceğini zannetmiyorum. Zaten yapacak gibi durmuyor ama şimdi bakın aranızda ne geçti, yakın geçmişte ne yaşandı, partnerle alakalı e, nasıl bir m, sorun yaşadınız? Şimdi bir şeyler yaşanmış belli ki ve bu yaşanan şeyler partnerde e, çok hoş izler bırakmamış. Şimdi partneriniz e, biraz alıngan olabilir. E, normal insanlara göre biraz tripli olabilir. Biraz egolu olabilir, bu bir. İkincisi, e, şu an yaşadıkları, hissettikleri psikolojisi hiç böyle bir insan değilse bile onu böyle bir insan haline dönüştürebilir bu süreçte. Çünkü e, ailesel olarak da bazı problemler var gibi görünüyor. Ruhsal olarak da bazı sıkıntıları var gibi görünüyor. Bütün bunlar bir araya geldiğinde belki de bir şeylerin acısını sizden çıkartıyor. Şimdi yakın geçmişte dediğim gibi aranızda geçen şeyler e, onun içinde, yani örneğin bir, bir konuda ufak bir tartışma yaşadınız. Ama onun içinde o çok ufak e, bir tartışma gibi kalmamış. Ya da e, hani bir şeyine itiraz ettiniz ya da e, söylediği bir şeyi onaylamadınız ya da sizin iste, yani yapmanızı istemediği bir şeyi belki yaptınız, bilemiyorum. Bu onun içinde büyük bir e, sorun ve ego haline dönüşmüş sevgili koçlar. Bu arada Elbette ben burada genel enerjiyi değerlendiriyorum. Bu genel enerji. Elbette söylediğim şeyler yüzde yüz herkese hitap etmek zorunda değil. Böyle bir şey zaten mümkün değil. E, bu sebeple özellikle kişisel açılım yaptıramayanlara mutlaka yükselen burçlarını ve ay burçlarını da dinlemelerini tavsiye ediyorum. Çünkü dediğim gibi ben burada genel enerjiyi değerlendiriyorum. Sizler ender de olsa bu genel enerji dışında kalabilirsiniz. Yani şu anda benim bu söylediklerim belki de dediğim gibi bazılarınıza hiçbir şekilde hitap etmiyor. Ee, yine tabii ki izleyin e, sonuna kadar ama yükselen burcunuz ve ay burcunuzu da mutlaka takip edin sevgili koçlar. Nerede kalmıştım? Ee, bu yaşananlar onun içinde dediğim gibi bu aranızda geçen şey biraz böyle hani ego yapmasına sebep olmuş ve bu egoyla yani e, çok da umurumda değil. Gerekiyorsa hani bu ilişki biter, gerekiyorsa ben de yoluma giderim, yoluma bakarım gibi bir hissiyata kapılacak gibi duruyor. Bunu yapabilecek mi? Hayır, yapamayacak. Ama böyle bir hissiyata kapılıp belki de böyle kendi kendini hani gaza getirmek vardır ya, kendi kendini şişirmek, kendi kendini böyle bir gazlamak, böyle bir havaya bürünüyor. Ama sonrasında özellikle hani bir on beş Ocak haftasında belki yirmi Ocak'a kadar biraz böyle bir ruh halinde olacak ama sonrasında e, olayın aslında sizinle ilgili olmadığını, bu hissettiklerinin sizden kaynaklı olmadığını, bu hissettiklerinin aslında onun genel hayatındaki sorunlar sebebiyle e, böyle hissettiğini ve size belki de patladığını fark edecek ve bu durum onda kendisi için e, dengesiz e, görecek kendisini. Yani ben ne kadar saçma hareketlerde bulundum ya da ne kadar saçma şeyler düşündüm ya da ne kadar saçma davrandım diye böyle bir e, hissiyata da kapılacak. Yani yapmış olduğu hatanın kendi kendine bile olsa hissettiği şeylerin kendi kendine bile olsa yaptığı egonun e, yanlış olduğunun farkına varıp e, bunu düzeltmeye çalışacak. Çünkü siz onun için gerçekten önemlisiniz. Yani e, gitmek istese de gidemiyor zaten. Belki de bir yerde bazı noktalarda mantığı e, ilişkinin belki de bitmesi gerektiğini ona söylüyor. Belki de karakter olarak uyumlu değilsiniz. Belki partner bunun farkında. Belki aslında e, çok hani böyle e, uygun olmadığınızın farkında ama gelin görün ki e, onun için önemlisiniz, önemli bir yerdesiniz. Sözü dinlenir bir insansınız. E, otoriter bir insansınız. Onun hayatında güzel dokunuşlar yapmışsınız ve yapacak potansiyeliniz de var. Bunu da biliyor ve bu sebeple de e, hani bu gitmek istese bile mantığı ona bir yerde bu ilişki Çok e, uyumlu değiliz biz bu kişiyle birbirimize dese bile e, gidemiyor. Çünkü bir gönül bağı oluşmuş durumda zaten sevgili koçlar. Arada bir gönül bağı var. Partneriniz size karşı dediğim gibi e, gönülden bağlı görünüyor. Hatta ve hatta zaman zaman böyle hani gitmeyi, bırakmayı, terk etmeyi düşündüğü için kendi içinde bir de bunun mahcubiyetini yaşayacak ve bir de bunun vicdanını yapacak gibi görünüyor. Eee Bence ilk hafta, yani ocağın üçüncü haftası on beş Ocak haftasında partnerin çok üzerine gitmeyin ya da üzerine gitmeyin demeyelim ama daha mı anlayışlı yaklaşmaya çalışın. Ya da aranızda yakın geçmişte geçen konularda hani hakikaten haksız olduğunuz yerler varsa e, üzgün olduğunuzu ona bildirin. E, çünkü bunu hani kendi kendine dediğim gibi bir egoya giriyor, bir küsüyor, bir darılıyor, bir gitmeyi düşünüyor. Ee, ama sonrasında da hani bunlardan pişman olup bir de kendini de suçluyor. Eğer bu durumda bu yakın geçmişte yaşanılan şeylerde sizin de eksiğiniz, yanlışınız, hatanız vesaireniz varsa hakikaten hani oturup belki de bir konuşmanız gerekebilir. Onun da böyle hissetmesi çok da normal görünmüyor açıkçası sevgili koçlar. Şimdi de size bakalım, sizde işler nasıl? Yani partner de böyleyken sizin duygu durum nasıl? Sizin için kartlarımı karıştırıyorum fakat e, bir de bilgilendirme yapmak istiyorum. Burayı lütfen atlamayın. Burası çok önemli. E, benim birebir yaptığım sevgi bağı çalışmaları var sevgili koç burçları ve çok güzel dönüşler, çok iyi e, dönüşler aldığımız bir çalışma. Büyü vesaire asla değil. Tamamen bir meditasyon çalışması, tamamen bir telepatik mesaj çalışması. Karşı taraf bizi daha çok düşünsün, daha üzerimize titresin. Eee gösteremediği bir sevgi varsa bu sevgiyi daha bir açık etsin diye çalış, yaptığımız bir çalışma. Ve çok güzel dönüşler alıyoruz. Geri dönüşleri, aldığım geri dönüşleri Instagram hesabımda paylaşıyorum. Orada da adım Telveci Kız. Oraya da bir göz atarsanız fikir sahibi olursunuz. Ve ben de bu çalışmadan isterim diyorsanız yine WhatsApp ya da Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz sevgili koçlar. Şimdi sizin duygu durumu anlatan kartları çekiyorum. Hemen bir tane daha çektim. Şimdi evet, ilk günler belki hani partnerdeki bu e, tribi, e, bu gereksiz alınganlığı, belki gereksiz küsmeyi fark ettiğinizde ona bir onun gibi gidersiniz gibi duruyor. Yani siz de böyle bir içinize kapanabilirsiniz. E, siz de böyle bir e, küstüm ben de küstüm tavrına bürünebilirsiniz. Ama e, bakın biraz önce de söyledim. Yani aranızda geçen şeyler, yakın geçmişte yaşanan şeyler her neyse siz de e, belli ki bazı konularda hatalısınız ve bunu biliyorsunuz. Siz de bunu telafi etmek isteyeceksiniz sonradan. Yani e, bakın ilginç bir şekilde hmm, Bir kopma enerjisi ikinize de bir arada geliyor. Yani ara ara ikinize de geliyor. Belki şimdiye kadar da bu hissiyatı çok yaşadınız. Belki şimdiye kadar da ara ara e, gitmeli miyim, terk etmeli miyim, ilişkiyi bitirmeli miyim hissiyatına çok girdiniz. Belki karakter olarak gerçekten farklısınız. Bunun tabii ki birebir e, bakmak gerekiyor ilişki açılımına. Çok bu konuya girmeyeceğim ama e, sizin de bazı girişimleriniz olacak partnerin gönlünü almak adına. Sizin de bazı adımlarınız olacak partnerin gönlünü almak adına. Bu bana böyle hissettirdi. Yani sizin de belki eksikleriniz, yanlışlarınız var ve siz de bunu toparlamak isteyeceksiniz gibi duruyor. Toparlar mısınız? Kesinlikle toparlarsınız. Kesinlikle bu ilişki toparlanır. Toparlanmayacak bir durum zaten yok. Duygu olarak dediğim gibi partner size gayet bağlı ve aynı şekilde siz de duygu olarak partnere e, bağlısınız. Yani aranızdaki sevgiyi e, tartışılamaz. Arada sadece belli ki karakter farkı var. E, bu da konuşa konuşa ya da e, bir şekilde anlaşılabilecek, çözümlenebilecek şeyler gibi duruyor. Ee, yine bu süreçte de otuz Ocak e, tarihi gelmeden hatta inşallah bazı şeyler çözümlenecek ve siz bu ilişkiyi toparlayacaksınız. Elinizi taşın altına koyduğunuz an e, ilişkiniz istediğiniz seyirde, istediğiniz e, düzeyde devam etmeye devam edecek gibi görünüyor sevgili Koç burçları. Efendim, dilerim iyi bir rehberlik sunabilmişimdir sizlere. Dilerim aklınızdaki soruları az da olsa cevaplayabilmişimdir. Şimdilik benden bu kadar ama videomu beğendiyseniz, hayatınızdan bazı parçalar bulduysanız lütfen realde de beğenerek beni desteklemeyi ihmal etmeyin. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Burada olduğunuz için her birinize çok teşekkür ederek bir sürçülisan ettiysem affınıza sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.